Merhabalar, ben Defne. Bugün ikinci videomu yapıyorum. Yine patates baskısı ama bu sefer koalalı değil, çiçekli. Şimdi ilk önce bir tane yuvarlak patates lazım. Sonra da iki tane oval, sulu boya, fırça ve lavabo suyu ve böyle bir karton. Ve bir tane de tişört. Şimdi hemen başlayacağız. İlk önce bu tişörtümüzü alıyoruz. Hemen şöyle dikkatlice koyuyoruz. Hemen düzeltiyoruz böyle tişörtümüzü. Tamam. Şimdi hemen fırçamızı alıyoruz. Sonra suya batırıyoruz. Sonra istediğimiz rengi seçiyoruz. Ben ortasından başlayacağız. O yüzden sarı alacağım. Hemen. Sonra yuvarlak şekilde olanımızı alıyoruz. Ve tam şurasını boyuyoruz. Bitti ama üstünden bir kez daha boyayacağım. Burada. Tamam. Oo, güzel bir sarı renk oldu. Şimdi ben bitirdim. Hemen basıyorum. Tam ortaya. Tam şuraya. Aa. Muhteşem. Şimdi çıkarıyoruz. Vay, bu muhteşem oldu. Ben çok sevdim. Şimdi hemen şunu hem şuraya bırakıyoruz. Bir tane kenarında biraz kaldı. O yüzden hemen orayı boyayacağım ben biraz. Çok iyi. Tamam. Yuvarlak hazırlandı. Sonra da bir tane oval renkte alıyoruz. Ve istediğimiz bir rengi seçiyoruz. Ben mor olsun. Tamam, aldım. Şimdi hemen oval olanımızı boyuyoruz. Bu sefer yuvarlak değil, oval olan.
Tamam. Sonra da bunu onun tam şurasına batırıyoruz. Tam yanına. Bakayım. Güzel oldu. Vay, muhteşem. Ama biraz da olmadı. O yüzden hemen şöyle boyayacağız biraz. Bu sefer burasını. Tamam. Tam aynı yere. Farklı yerle olmayacak. Kötü, ben boyayacağım. Kötü oldu. Gene boyayacağız öyle. Hop. Tamam. Sonra diğer ovalimizi alıyoruz. Ve başka bir renk seçiyoruz. Aa, turuncu ya da kahverengi oldu bakın. Rengi. Şimdi ben bu sefer açık mavi alacağım. Tamam. Hemen basıyoruz. Bakın güzel oldu bence. Şimdi hemen tam şuraya. Hop. Bence olmuştur. Hadi çıkaralım. Oo, muhteşem oldu. Çiçeğimiz bence harika olacak. Şimdi morla gene yapacağız. Boya boya boya. Bakın. Şimdi onun tam şurasını yapıyoruz. Ve çıkar. Vay, muhteşem oldu. Şimdi hemen böyle alıyoruz. Bu sefer koyu maviyi alacağım. Çok güzel oldu. Hemen tam şuraya. Tamam, hadi çıkaralım. Vay, bu da muhteşem oldu. Tamam, şimdi bu sefer moru alıyoruz. Bakın, siyah gibi bir renk oldu. Ben bu rengi sevmedim. Hadi başlayalım. Bu sefer başka bir mor alıyorum. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Lütfen mor olsun. Ama mor olduğundan eminim. Tamam. Hemen boyuyoruz. Hemen basıyoruz.
Of, çok güzel olacak bence. Ve evet. Oo, evet mormuş ve muhteşem bir mor. Şimdi açık mavi alacağız. Hemen yapacağım. Tam şuraya. Ay. Heh, bir şey olmadı. Hı? Aa. Tamam, hadi çıkarıyoruz. Vay, muhteşem bir mavi oldu cidden. Tamam. Şimdi hemen mavi ile devam ediyoruz gene. Gene açık mavi çünkü o biraz koyu gibi oldu. Tamam, bitti. Şimdi hemen boyayacağız. Tam şuraya basacağız ama. Hop. Hop. Ve çıkar. Oo, bu biraz koyu, bu da koyu gibi oldu. Ama hiç sorun değil. Şimdi mora geçiyoruz. İlk başladığım morla devam ediyorum. Çünkü benim daha fazla morum yok. Hadi basalım. Çok güzel. Şimdi sapını yapacağız. Sulu boyayla. Açık renk yap. Açık renk bir çizgisi olacak. Tam böyle. Açık yeşil. Sonra da yapraklarını da koyu yeşille yapacağım. Yaprakları koyu yeşille olacak. Açık yeşille değil. Tamam. Çok güzel. Şimdi diğer yaprağa geçiyoruz. Çok güzel oldu. Evet, resmimiz bitti. Bence çok güzel oldu. Şimdi hemen altındaki kartonu çıkarıyoruz. Ve hemen size göstereceğim. Ta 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 tam. İşte muhteşem çiçek baskımız. Bence muhteşem oldu. Şimdi hemen videoyu kapatacağım.